Aa, çok ses var.
Oo.
Şuraya bakın. İnanmıyorum. Bu sesler bu yaratıktan geliyormuş. Burada kalın.
Anne, kapının önünde kitap buldum.
Kitap mı buldun?
Evet.
Aa, ne değişik kitaplarmış Eymen bunlar. Birlikte bakalım mı?
Evet.
Şunu açalım hadi. Şuna bak.
Evet.
Kitabın içinde başka kitap var.
Evet.
Okuyayım mı?
Oku.
Bir varmış, bir yokmuş. Ülkenin birinde çok mutlu bir aile varmış. Bu aile bir ormanda kamp yapmaya karar vermişler. Eymen harika bir fikirmiş ya.
Evet.
İyi ki kampa gelmişiz değil mi aşkım?
Ama burası çok ıssız değil mi ya? Bizden başka kimsenin kamp kurmamasını.
Evet ilginç ama olsun yine de güzel.
Bizi kim getirdi buraya?
O sesler ne ya? Ses duyuyor musun?
Oo, seslere bak, bir dakika Eymen.
Aa, o sesler ne ya?
Oo.
Oo, kimse yok dedik, bu gürültüye bak. Çıkıp bakacağım ben.
Bakalım bakalım dur.
Ah, çok ses var. Bu, bu sesler nereden geliyor?
Aa, çok ses var.
Ah, şuraya bakın.
Oo.
İnanmıyorum. Bu sesler bu yaratıktan geliyormuş. Burada kalın. Sakın hareket etmeyin. Arkasına saklandım. Burada durun. Sakın hareket etmeyin. Üzerinize geliyor. Alanın arkasına saklanın. Çekilin oradan. Kaçın, kaçın, kaçın. Allah'ım ben burada ne yapacağım bununla ya? Beni bekleyin. Allah'ım çok büyük bu. Beni bekleyin, beni bekleyin. Ben de saklanacağım.
Bu nasıl bir şeydi ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz büyük. Biz ne yapalım biliyor musun? Ay şurada hala. Biz ne yapalım biliyor musun? Hemen şu mağaranın arka tarafına dolanalım.
Hadi hadi.
Hemen üç deyince koşuyoruz, tamam mı?
Önden ben koşuyorum. Bir şey yoksa arkamdan gelin, tamam mı?
Evet bak şuradan var mı? Görmesin bizi.
Tamam, yok yok. Şuraya gidiyorum ben.
Bir.
Arkamdan gelin sessizce.
Tamam hızlıca. Hemen çok korkuyorum ya.
Gelin.
Bu nasıl sesler?
Gelin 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 gelin. Gelin gelin gelin.
Acele et, acele et, acele et. Arkamızda olabilir.
Orada.
Nerede?
Hayatım orada.
Aşk. Ya görüyor musun burada kocaman bir tane daha var. Hemen arkaya saklanalım.
Bu ne ya? Dinozor mu? Godzilla mı?
Aşkım ben bunu gördüm. Godzilla hadi geri dön.
Aa. Kaçalım, dur dur.
Ya şuna bak ne kadar büyük bir kuyruğu var.
Ben senin arkandayım, sakın korkma, olur mu?
Aşkım sen mi korkmayacaksın? Geç bakayım öne ya.
Ya niye ben geçiyorum? Geç bakalım sen öne.
Ya her şeyde bu çocuğu niye öne atıyorsun ki? Anlamadım ben.
Ben ne yapacağım? Onunla mı savaşacağım ya?
Hayır savaşmayacağım. Geç arkama. Ne yapalım biliyor musun? Ee,
Kaçalım kaçalım, ne yapacağız?
aşkım ne kaçması ya? Çadırımız, eşyalarımız, her şeyimiz burada.
Seslere bak ya.
Ya of.
Aa.
Mağaranın arka tarafından dolaşalım. Geri dön, geri dön.
Ya bu ne ya?
Koş ya, bu ne böyle ya? Bizim ne işimiz var burada?
Anne bak.
Oh.
Mağaraya girelim.
Mağaranın içine girebiliriz.
Dur dur, önden ben gideyim.
Tamam, mağaraya girelim. O mağaraya giremez bence.
Buraya giremez. Giremez.
Evet, o çok büyük.
O ne ya? Oradan da sesler geliyor. Gel Eymen, tut elimi.
Aşkım bu ses ne?
Kapatın kulaklarınızı, kapatın.
Kulaklarını kapat Eymen.
Burada bir plan yapmamız lazım. Buraya asla giremez.
Şuraya gidelim.
Ya.
Durun az.
Ya burada her şey vardır. Dışarıda Godzilla'lar var. Buralarda da yılan vardır ya. Nereden geldik biz buraya?
Ya yılan ne olsun burada ya? Kocaman hayvan var, sen yılan diyorsun ya.
Yılandan.
Gördün mü Godzilla'yı Eymen?
Evet. Çocuğu düşürecekti. Ne yapıyorsun?
Gel babacığım gel. Ne yaptım biliyor muyum?
Ay.
İn.
Ay. Ne planlayacağız şimdi? Ne yapacağız? Söyle bakalım.
Buradan çıkmayacağız. Ne yapacağız başka?
Aşkım burada mı kalacağız? Saçmalama ya.
Ya dışarıdakini görmedin mi?
Ay bir ısırık da yerdi bizi değil mi?
Bir ısırıkla üçümüzü yerdi bence.
Aa, aşkım o ne? O da siren head.
Aa!
Kulaklarınızı kapatın. Aa! Ay Eymen sakın açma kulaklarını. Aa, Godzilla mı?
Godzilla mı?
Eymen. Resmen hikayenin içinde yaşamış gibi hissettim kendimi. Kapatalım mı artık bunu?
Evet.
Diğerini de sonra okuruz artık.